Sessiz çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir aşk biter.
Normalde bu oyunu yayında oynamayı planlıyordum ama şu an serisini yaptım. Yayında da ayrı bir seri yaparız. Oraya gelmeyi unutmayın.
Ben bu an için bir yıl hapis yattım lan.
Öncelikle iyi bir zeka şart. Terbiyemiz de olsun. Ayrıca ticaret skill'i de lazım. Tek olacağımız için. De çekici olalım. Üreme konusunda bize yardımcı olur. Şimdi toprağımızı seçmemiz gerekiyor. Coğrafya kaderdir mantığıyla ilerleyeceğiz. O yüzden mantıklı bir yer seçmemiz lazım. Burası okey gibi ya. Bana bayrakta bir kırmızı beyazı ver de bir. Heh, güzel. Köyümüzün adı Drakynth beyler. Burası bizim topraklar işte.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Bol orman var. Bu bizim için gayet iyi. Gelişmemiz açısından güzel olacak. İşte bu da bizim eleman. Bunlar da bizim gariban köylülerimiz. Güzel. İlk olarak bir salon inşa edeceğiz beyler. Buradan tüm köyün işlerini yönetebiliyoruz. Bizim için en önemli yerlerden biri. Bir haritaya bakalım. Haritada ne var ne yok, komşularımız nasıl diye. Direkt yanımızda Craster diye bir adam var. Bizde ilişkileri kötü. Düzelir, düzelir ama bir düşmanlığı var. Yalan yok. Ordusu da çok bir şey değil ya, hallederiz. Bunun da bizle arası kötü.
Herkes evliya amına koyayım. Sanki bir yavşak benmişim gibi.
Arestia. Bak bunu tuttum. Bizle arası iyi olan tek adam bu. Hayır anlamadım ki ne yaptım ben size ama benimle aranız kötü. Neyse şu an iyi geçinmeye bakalım da bir savaş çıkarsa bizi s**erler.
Hey, hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun ya?
Ufak bir hatırlatma, videoyu beğenip hype ederseniz bu tarz bölümlerin devamının gelmesine yardımcı olursunuz. Ayrıca kanala katılarak da büyümemize destek verebilirsiniz. Burası da şalgam tarlasıymış beyler. Bu şalgam tarlasında galiba kaçak alkol üretimi yapıyoruz. Bize bol bol şu an mülteci gerekiyor.
Bu söylenir mi ulan?
Öncelikle bir kereste fabrikamızı dikelim de. Burada alkol üretilir. Üretiriz, sıkıntı yok. Mabedin yanında mı dursa acaba?
Sen bize daşak mı geçiyorsun?
Bak şu tarafı full üretimhane yapacağım. Şimdi üretimlerin yanında ev yapınca bunların morali de bozuluyor. Hem bunları burada toplamış olurum. Onu da şöyle şuraya yerleştirdim. Dursun. Bir adet de ardiye lazım. Ardiye de depolama için kullanılıyor. Yani ne kadar üretimhanelere yakın olursa bizim için o kadar iyi. O yüzden direkt karşı tarafa yerleştireceğim. Şu an bol bol köylüye ihtiyacımız var. Bir de kütüphaneye ihtiyacımız var. Burada da araştırma araştırma yağı. Onu da direkt şuraya yaptım. Tüccar geldi. Bu yanındakiler ne? Köle. Yani karşı mıyız?
Çok da s**kim ne?
iki bin altınımız var. Tüketilebilir kaynaktan ziyade kitap alacağız. Kitap, kitap, kitap. Okuyacağız. Şimdi tapınağa çok ihtiyaç yok. Otacı da ot toplamaya falan yarıyor. Şifalı otlar. Yakın dövüş. Bunu alacağım. Ee, otacıyı da aldık. O da dursun. Elimizde bayağı bira var bak. Onları satabiliriz. İyi de para ediyor. Tüccarın para çıkışmadı. Hançer alalım bir tane. Ne olur ne olmaz dursun. İti var, köpeği var. Çalıştırmak için köle alabiliriz ama gerek yok bence. Çok pahalı geldi bana. Onun yerine kitap alsak bile daha mantıklı. Şuradan bir üretim panelinde kaçak içki üretimine yavaştan başlayalım. Ya şurada yatak var. Biz yerde uyuyoruz ya. Yemin ederim. Neyse. Bak halkımız burada yataklarında mışıl mışıl uyuyor beyler. Biz de halkı ayırmak yok.
Anlıyorum.
Her yerde bir işçi açığımız var. Neyse şimdi önce bir kütüphaneye bakalım. Kütüphanede neler yapabiliyoruz. İlk olarak ekmeğim lazım. O yüzden çavdar tarlası ve değirmeni öğreneceğiz. Sonra diğerlerine bakarız. Bizim bu arada silahımız var mı?
Zırhımız, hançerimiz, bir de gürüzümüz var. Güzel, kafi. Savunuruz kendimizi evelallah. Niye tüccar gelmiş? Bir tüccara bakalım. Neler var neler yok. Sadakatin temeli. Aga bunu kesinlikle almamız gerek. Ufaktan bir alkol satışı. Ee, birayı da satalım azıcık. Tamam, kafi. Çok bir şey ödemeyeceğiz. beş tane evsizimiz var. Biz Finlandiya'yız beyler. Evsiz olamaz. Yasak. Ev inşa edelim.
Lan ne y***lı bir adam ya.
Şuraya şöyle bir tane ev inşa edelim. Kralın evi. Onu da şuraya direkt kütüphanenin yanına koyuyorum. Çavdar tarlasını öğrendik. Şimdi şerbetçi otu tarlası ve birayı öğreneceğim. Gelir olarak bize daha da fazla getirebilir çünkü. Şu an bizim ev inşa ediliyor. Güzel. Kralın evini güzel inşa edin lan. Hükümdar hedefi. İlk başta hedefimiz bol nüfus. O yüzden bunu seçeceğim. Bir tane eş lazım. Eş bulabilirsek saracak da. Kimse de yok şu an ya.
Ben ne zaman evleneceğim ya?
En azından çavdar tarlamız inşa ediliyor. Bu şekilde un üretimine de başlayacağız. Değirmenimiz de var. Yani yapabildiğimiz kadar yapalım. Bu tüccar yine geldi bize. Bakalım ne var elinde? Kaydan ordusu mu? Bu iyi yani, bunu alalım. Kazıklı çit savunma kulesi tapınak. Yani lezzetli biraya şimdi gerek var mı? Yok ya. Cephaneliğe de gerek yok. Şimdi taç giyme töreni başlıyor. Lan kafatası falan çıkıyor. Hayırdır lan?
Sen neye baktın?
Kasadan gerçekten sadece ihtiyaç amaçlı bir altın alacağım. üç yüz altın kadar. Köpek almam gerek. Yani psikolojik açıdan bizim iyi olmamız lazım ki iyi yönetelim devleti, değil mi? Her şey bu köyün iyiliği için.
Vallahi benim özel belgem var. Vay vay.
Kaptan beyler, köpeğimizle tanışın. Nasıl da eğleniyor bak. Şimdiden kafamızın ortası kel olmuş ya. Allah kahretsin. Çevrede bulunan köylerden bize haraç geliyor. Güzel, güzel. Getirin. Şerbetçi otu işini de çözdük. Madeni öğreneceğiz. Çevremizde demir madeni olduğu için onu da öğrenmemiz gerekiyor. Şerbetçi otu tarlasını da şu şekilde şuraya yerleştireceğim. Buradan artık bira yapabileceğiz. Üretim işini de ayarlayalım. Kervan yine geldi. Bu sefer lezzetli birayı aldım ya. Halkın çok yapacak bir şeyi yok ha. Sadece çalışıp ibadet ediyorlar. Kaptanla şu an bir versus bir atsak kaptan içimizden geçer. Köyümüzde yol yok. O sıkıntı biraz. Onu da yaparız yakında. Şuraya bir köprü falan diksek güzel olur.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Tek başımıza çok zor yetişiyoruz ya. Bizim bir yerden asilzade falan kaçırmamız lazım. Evlenilecek kadın mı? yedi yüz altın istiyorlar. Savaşçı mı? Sana bir şey diyeyim mi? Düşünmeden okeyim ben bu işe.
Onaylıyorum.
Verilir ya. Paramızın yarısı gidecek ama tamam ya, okey. Okeyiz bu işe. Soylarımızın birleşmesinden dolayı mutluluk duyuyorum falan filan. Tamam, biz de duyuyoruz. Gitmeden önce şöyle ufaktan bir ticaret yapalım da. Kaçak içki anlaşmasını şöyle bir ayarlayalım. Kraliçeniz şehre girdi. Ey halk, selamlayın. Oğlum nasıl ev yok lan? Bizden ayrı mı yatacak? Böyle saçmalık mı olur ya? İki kişilik yatak var işte.
Yapacağınızı şey ya sokarım ya.
Neyse, buraya bu evi inşa ediyorum. Giren olursa anasını. Pelinya'nın bir özelliklerine bakalım. Dövüşü yedi. Zeka iki. Zekası kıt biraz. Komutası da yedi. O da iyi. Kafası çok basmıyor. O yüzden bir tık önemsiz şeyleri öğreteceğim. Mesela ambarı öğrensin. Madeni de öğrendik. Madeni de şurayı inşa edelim. Buradan demir çıkaracağız. Şu an öğrenebileceğimiz çok bir şey yok. O yüzden sadakatin temelini öğreneceğiz. Halk biraz arkamızda dursun. Sen niye orada yatıyorsun? Buraya gelsene işte. Çift kişilik yatak var. Çıldırırsın ha.
Ne oluyor lan? Asil bir ailenin yok oluşu mu? Habis sürüsü. Neyse bizden uzak beyler. Şu an bizim sorunumuz değil. Ta şuradan buraya gelene kadar. Bu ne? İşe alınmayı bekleyen asilzade. on bir zekası var. dört yüz dört altın istiyor. Okey. Veririz ya. Biraz tüccara bir şeyler satıp bu parayı çıkarabiliriz bak. Bunları satalım. Kitapta var mı? Atölyeye al. Kömür fırınını al. Bunu her türlü alacağım ya. dört yüz dört altın çok değil bence. Her türlü toparlarız tekrardan. Güzel. Aldık. İsmini de katıl üyelerimizden olan Taner olarak koyuyorum. Taner artık ailemizin bir parçası. Şimdi düğün törenimiz gerçekleşecek ve Taner kıyıyor. Güzel. Taner'in evinde şöyle biraz halkımız da biraz iç içe olsun. Halkların sorumlusu Taner. Kömür fırınını Taner'e öğretelim mi? Şimdi şerbetçi otu tarlamız da var. Bu şekilde bira üretimi ve kaliteli içki üretimi de yapabiliriz ama kaliteli içkiyi daha araştırmadık. Bir adet daha çavdar tarlası yapacağım. Ekmek her türlü her yerde kullanılıyor çünkü. Rıpaniler şehre mi saldıracak? Savunuruz, sıkıntı yok. Ama şöyle bir ordu kurmam gerekiyor. Biz olmayacağız bir kere o savaşın içinde de, o net. Tüccardan köle alıp savaşçı yapma işi.
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam.
Tüccara ne oluyor lan orada? Kralın odasına bir müddet girmek yasak. Ee, Taner sen git. Kitaplarda ne var? Tapınak, cephanelik. Yani köle de almayacağım. Köle çok pahalıymış ya. O yüzden biz biraz bir şeyler satalım. Demir satalım. Şu atölyeyi öğrenelim de artık yavaştan silah üretimine de geçmemiz lazım. Kömür fırını da şuraya koyalım. Çok fazla ardiyeden uzak kalmasın. Orduyu toplayın. Saldırı var. Ya şunlara bak ya. Utanırsın ama şehre saldırmaya. Bizim karıyı koyacağım başa. Bir iki tane de şuradan ordu çekeyim. Köylülerden oluşan. Tamam, şu şekilde kafi. Silahımız da var. Taner'e de koyacağım. O da dursun. Tamam, okey. Ordu toplan.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ya şunlara bak. Bannerlord'daki haydutlar daha korkutucu ya. Yemin ediyorum.
Your money or your life.
Saldırın. Oğlum çok sıkıntı. Hadi Pelin ya. Taner hadi. Taner'in yalnız kılıcı var. Çok iyi. Alıyoruz bu arada. beş kişi. dörde düştüler. Bizim köylüler çok kötü ya. İki kişi olduk. Ananı avradını. Teslim oldular. Hain köpekler. Hadi lan Taner. Hadi lan Pelin ya. Sana bir şey değil mi? Bizim de gelmemiz lazım gibi. Hadi lan. Adam yumrukla vuruyor. Kılıç da kırıldı. Ne olur ne olmaz ben hazırlanayım ya. Karını vuruyorlar. Karını koş. Ne aldılar ya. Biz gidene kadar aldılar. Güzel. Aldık. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Askere aldıklarımızı geri bırakalım da şu an ihtiyaç yok. Gidip çalışsınlar. Sadakatin temeli de öğrenildi. Güzel. Şimdi Kaydan ordusunu öğreneceğiz. Az önceki o korku olayı bundan dolayı oldu. Bunu öğrendiğimizde en azından korkuyu yarıya indiriyoruz. İnanılmaz bir odun ihtiyacı var. O yüzden bir tane daha oduncu kampı yapmayı düşünüyorum. Yine bir asilzade geldi. Yönetimi var sadece. Dövüşü ve komutası çok kötü. Bize iyi dövüşen ve komutası iyi olan biri lazım. Savaşa karımızı yolluyoruz. Onu düzeltmemiz lazım. Kitaplarda nelerimiz var? Tapınak, flört sanatı mı?
Coşturur.
Şansölyelik.
Falan filan. Şu an yani çok da ihtiyacımız yok. Biraz bir şeyler satabiliriz. Atölye işini de öğrendik. Güzel. Şimdi ne yapabiliyoruz? Alet yapmamız lazım burada. Şuraya bir atölyemizi yapalım. Taner'e bir yakın dövüş öğretelim. Yani savaşçı birini bulana kadar Taner'i bizim savaşçımız olarak kullanacağız. Herkes sessiz sakin yaşıyor. Kralınız size bakıyor bakıyor.
Vay anam babam be.
Ama daha fazla mülteciye ihtiyacımız var şu an.
Böyle
Sanki kendim için istedim ha.
Tekrar tüccar geldi. Bakalım ne var kitaplarda. Oyu, silah ocağı, zırh ocağı. Kesin bir şey almamız lazım burada. Ama paramız yok. Biraz komşularla ticaret yapmamız lazım ki para biriksin. Bununla ilişkimiz yine bozulmuş. Seni bir sik neyse. Bir ilişkimizi iyileştirelim de ticaretimizi yapalım. Soytarı halkımızı eğlendiriyor. Şu an işçide eksik olmayan tek bir yerimiz yok. Aramız biraz iyileşmiş, güzel. Şimdi bir ticaretimizi yapalım. Tamam oldu. Bize birazcık kömür üretimi lazım. Onları ayarlayalım. Taner. Taner yapma oğlum. Arzularına yenik düşme oğlum.
Bak düşme ha!
Neyse artık yapacak bir şey yok. Şu şekilde halledeceğiz. Tekrar asil bir aile çöktü. Ya yok mu şu teröristleri durduracak bir baba yiğit?
Şu iti vuracak vatan evladı yok mu? Şu iti vuracak vatan evladı yok mu?
Taner'e acilinden bir eş bulmamız lazım. Yoksa köyü elden geçirecek.
Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Taner rüşvet mi yemeye başladın? Yakıştı mı şimdi bu? He? Bak bir de biz de arasını bozmuş. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kim lan böyle? Bayağı iyi kitapları var bu arada. Kuraklıkla mücadeleye alacağım ya. Kaydan eğitimi de iyiymiş. Biraz kitap satarak öğrendiklerimizi alabiliriz. Lezzetli bira da geldi. Artık bunu da üretimine geçiyoruz. Bu bayağı pahalı bu arada. Burada da un istiyorlarmış. İki tane çavdar tarlamız var. Değirmenlerin sayısını arttırırsak çok rahat üretiriz. O yüzden elçiyi yollayalım, anlaşmayı yapalım. Silahlardan gürz üretimine başlayalım. Ne olur ne olmaz. Hiç silahımız yok çünkü. Dursun köşede. Tüccar geldi, güzel. Paramız sıfırı görmüştü. Öncelikle şu alkolleri bir satalım. Ee, kitaplarda ya kitaplarda işimize yarayacak çok şey var ama paramız yok. Yaptığımız ticaretlerle biraz para biriktirene kadar bekleyeceğiz. Bir iki tane alet satıp eğitim alanını almaya çalışacağım. Yavaştan yavaşa asker eğitmemiz lazım. Çevredeki krallıklar çok güçlenmeye başladı. Eğer güçsüz kalırsak bize saldırırlar. Eğitim alanını bir öğrenelim. Bunları öğrenemiyoruz. Hassiktir ya. Kuraklıkla mücadeleyi boşuna almışım. Dilini bilmediğimiz için okuyamıyoruz kitabı. Neyse Taner'e verelim de şu eğitim alanını. Biraz karınla vakit geçir lan. Ne demek duymazdan gelindik lan?
Ananı s**erim böyle oyunun ha.
İşe alınmayı bekleyen yeni bir soylu ve kadın. Taner'e eş olabilir. Taner biraz tekeye döndüğü için onu durduramıyoruz. Bu şekilde biraz önünü kesebiliriz. Özellikleri de hiç fena değil ha. Savaşçılığı sekize yedi. Tam bizim krallıktaki kadınlar erkeklerden daha iyi savaşıyor. Tüccar geldi. Bize aciletten para ver. Biraları sat. Her şeyi sat. Bunu da sat. Soyluyu almamız lazım. Bunu da sat. üç yüz on üç parası var. üç yüz on altın yapalım, tamam. Aneknet de bize katıldı. Bayağı büyümeye başladık. Şimdi Taner'le Aneknet'i evlendirelim bir. Güzel. Yeni bir aşk doğuyor.
Ben bu an için Bir yıl hapis yattım lan.
Onun evini de şöyle Taner'in evinin yanına yapıyoruz. Aga yine bu haydutlar geldi. Sana bir şey diyeyim mi? Başımıza Anektet geçsin. Bir tane de köylü alalım. Biz dördümüz bu işi hallederiz. Aga yumrukla gelmişsin. Hadi ne olabilir ki? Ne yapacaksın bana? Hadi. Anektet'in kılıcı var. Bizim de sopamız. Hemen düştüler zaten. Köpeğimiz de geldi savaşa. Yalnız bizim köylü de iyi savaştı yani yumruklarıyla. Güzel aldık. Şimdi cinsiyetçilik olarak algılanmasın ama normalde kadınlara da isim verecektim. Ama şimdi isteyen olur, istemeyen olur. O yüzden yorumlara yazarsınız, ben de bakarım. İsmi veririz. Şimdi tüccar geldi. Çok güzel. Önce kölelerimizi bir satalım. En sonki savaştan elimize geçmişlerdi. E, döküm fırınını alalım. Tapınağa geç. Birazcık da demir sat. Yaları da sat. Tamam, okey. Şimdi Taner'le Aknet'in düğünü başlayacak ve kral olarak biz kıyıyoruz. Tarihsel bir bilgi vereyim. Eskiden Orta Çağ'da ilk gece hakkı diye bir muhabbet varmış. Yani isminin niye böyle olduğunu anlamışsınız zaten. Uzatmaya gerek yok işte. Ufak bir bilgiydi. Dünya haritasına bakalım. Ara s**miş ortalığı ya. Ama bak neyse ki aramız iyi onlarla. Arestia ile de aramız iyi. Güzel. Aha Taner'in çocuğu olmuş. Lan Taner bizden hızlı çıktı. Belliydi de zaten. Şimdi beyler çocuğun adını da yine katıl abonelerimizden olan Alp koyuyorum. Alp bir çocuğumuz olana kadar bizim veliahtımız olacak. Yemek konusunda stok sıkıntımız var. Yetmiyor. O yüzden şuraya bir ambar dikelim. Bir çocuk daha dünyaya geldi. Bu da bizim çocuğumuz. Özellikleri dövüşçü. İyi. Onun da ismini Erdem koyuyorum. Şu an tam sekiz tane işçi açığımız var. Tekrar tüccar geldi. Kitap varsa kitap alacağım. Ee, kağıt atölyesini alacağım. Onun yanında biraları satacağım. Ürettiğimiz diğer şeyleri de satacağım. Üstüne bir de kılıç kitabını alacağım. Onu da yapmayı öğreniriz. Ama parayı dengelemek için şunları da satalım. Tamam oldu. Sürekli bir işçi açığımız var. O sorunu bir türlü çözemiyoruz. Komşular arası anlaşmazlık çıkmış.
Çok da kim ne?
Şimdi Kraster'i desteklersen bununla aram iyi olacak. Peki diğeri kim? Arao mu? Ananı s**. Baba yok ya. Aslında bir şey değil mi? Alırız lan bunu. O kadar da fark yok aramızda. Ben sana öyle söyleyeyim. Sadece iki tane daha şehir var. Onların da savaşa geleceklerini sanmıyorum. Bu arada şurada bir köleci varmış. Yani on iki altına alıp elli altına satma işi. Hane başı.
Güzel para kanka.
Komşularımızla aramız kötü olacak. O sıkıntı.
Çok da ya.
Ama onlar düzelir ya. Bizim karıyı yollayıp bunları alalım. Habis sürüsü ortalığın amına koymakla meşgul şu an. Bir krallık daha gitti. Neyse şu an savaş yok. Şu an sadece aşk ve sevgi var beyler. Bizim topraklarımıza savaş giremez. Bol bol üreyin. üç çocuk istiyorum. Aile başı üç çocuk. Tehlikeli bir komşumuz varmış. Hayırdır lan? Craster. Ya oğlum bir köle aldık diye hemen şimdi. Neyse hazır tüccar gelmişken şu mahkumları bir satalım. Güzel para geldi. Kitap alacağız bununla. Ne alabiliriz? Arbaleti mi alsak? Yok ya. Neyse şimdi biraz para biriktirelim. Çok para harcadık. Tüm soylularımız iş başında. Rahatsız edilmek istemiyorlar. Duydunuz mu halk? Ya bu arada psikopos gelmiş ya. Yeni fark ettim.
Hay anasını satayım ya.
Hırpaniler yine şehre saldırıyor. Şunlara bak ya Allah'ım. Neyse bir ordumuzu kuralım. Anekdeti geçireceğim başına. Köylülerden verelim. Silahlarımız da çıkmış. Bizim karıyı da koyalım yanına. Erkekler olarak dinleneceğiz.
Ne olacaksa olsun ama.
<laughs> Alırız bu arada ya.
Şunlara baksana. Yumrukla gelmiş. Çok zorlanıyor gibi durmuyoruz. Bizim karılar işi çözmüş bu arada. Bizimkiler içlerinden geçiyor da bunlar bayılıp kalkıp tekrar savaşıyorlar. Nasıl mal insanlar. Teslim ol lan, en kötü köle olacaksın. Neyse kazandık savaşı. Yeni bir soylu geliyor. Hmm. Alabiliriz ama Maka dili biliyormuş. Maka dilinde de hiçbir şeyimiz yok bu arada öğrenilecek. Yani özellikleri iyi. Savaşçı özelliği falan hoşuma gitti. Ne kadar istiyor? dört yüz dört altın. Hiçbir şey lan şu an bizim için. Ticaretten biz iyi para kazandık bu arada. Alırız ya. Yönetimi de on. Tamam alayım ben bunu. Bunun da adı yine katıl üyelerimizden Nurullah olacak. Nurullah krallığımıza hoş geldin deyin ey halk. Akıyor bugün maşallah. Yine bir tane soylu geldi. Ticareti on bir. Yönetimi sekiz. İyi idare eder. Ticareti on bir olması bizim için iyi. Savaşçı özelliği de var. Tam Nurullah'lık gibi geldi bana.
Peki kriterleriniz neler Nusret Bey?
Tanaya kültüründen bir de. Çok da işimize yaramaz ama özellikleri fena değil ya. Alabilirim ben bunu. Hatta aldım gitti. Ama hala en güçlümüz Aknet. Taner'in karısı oluyor. Nurullah'ı da evlendireceğiz ama şimdi bu ne? Yağmacılar yaklaşıyor diye yardım istiyor. Ya kanka kusura bakma da çok da kim neydi şimdi? Yani bu kadar askerim var. Tutarsın herhalde. Benden fazla askerim var oğlum. Biz bir tık şu an daha kötü durumdayız. Yani ben on tane asker toplasam köyde üretim yapacak adam kalmayacak. Bu arada Şedri ve Nurullah'ın nikahını Piskopos kıyıyor. Gerçi çok sevmem kendisini ama Nurullah'ı da tebrik ediyoruz. Şedri'yi de aynı şekilde. Çevremizde şu an üç tane büyük krallık var. Bizi ortaya alıp kötü şeyler yaşatabilirler. Bir ittifaka katılabiliriz. Bakalım. Ya çok kötü durumda olduğumuzu düşünmüyorum ama bölüm uzadığı için burada bölümü kapatacağım. Bu arada aynı bu şekilde bazı oyunları Kick'te oynamayı planlıyorum. Oraya da gelmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.